Sporcu kadınlara, voleybolcular, çok yoğun antrenman programları ve maçları olan kadınlara da estetik operasyonlar uygulanabiliyor mu? Bunun zararları var mı? Veya uygulanamıyorsa da ne şekilde oluyor, ne şekilde görüyoruz?
Kesinlikle uygulanabiliyor. Sadece kadın diye de ayırmamak lazım. Bizim genelde %30'da bir erkek hasta potansiyelimiz var. Bir de erkek sporcu hastamız da var. Hani sadece kadın diye ayırmayalım bu konuyu.
Hı hı. Tabii.
Hatta Türkiye Futbol Vakfı'nın dergisine de yazı yazmışlığım var bu konu hakkında. Şöyle ki bir kere sporcuların ayrıca biliyorsun beslenme, sağlıklı yaşam, bazı IV tedavileri alması yüksek kondisyon harcadıkları için önemli. Mesela onlar bilmiyor ki çoğu sporcu ozon tedavisi doping değil mesela.
Ha, onu soracak.
Hani uluslararası olimpiyatlara genelde katılan hani sporculara yurt dışında, Almanya'da özellikle ozon tedavisi yapılır mesela. Bizim ülkemiz şu anda bu konularda biraz uzak duruyor nedense. Halbuki federasyonun hani sporcular için daha sağlıklı yaşam yapılabilecek doping etkisi, yani doping diye olmayan bizim bildiğimiz hekimlerin yapabildiği düzgün tedaviler var gerçekten. Yine onların biliyorsun eklem sağlığı için kolajen tüketimi daha önemli. Çünkü sıvı onların bir şekilde normalde bir bireyin belki 70 yaşına kadar yapmayacağı hareketleri bir sene içerisinde yapıyorlar <laughs> diye düşün. Bir antrenman hareketlerini.
Çok güzel.
Dolayısıyla onların aslında eklem sağlığını korumak amaçlı da bazı supplementerler, vitaminler daha çok tüketmeleri gerekiyor sonuçta. Bu şekilde değerlendirmek lazım sporcuları. Onun dışında da sporcunun estetik açısından bakacak olursan onun da yeri geldiğinde bölgesel yağlanması olabilir. Cildinde çok yine spor yapmaktan yağ fazla azaldığı için yağ ve kolajen kaybı fazla olup da dikkat et erken yaşlanma belirtileri ortaya çıkar sporcularda. Dolayısıyla onlara da kök hücresiydi, gençlik aşısıydı, askısıydı, botoksuydu, cihazıydı, her şey yapılabilir. Bunlar da doping olarak tahlillerde çıkacak şeyler değil sonuçta hani.
Doping testlerinin bir zararı veya bir şekilde etkisi yok diyorsun.
Cilt. Evet, evet. Ya da onun performansını da etkilemeyecek sonuçta. Yani spor hayatı performansını da etkilemeyecek. Sadece o gün yani o gün yaptığımız işlem terleyerek atılmasın yüzünden diye ya da ekstra bir ödem yapmasın diye o gün agresif spor yapılmasını istiyoruz. Bir tek öyle bir şey var. İşlemin yapıldığı gün hani bir spor faaliyetinde bulunmasını istiyoruz sonuçta. Dolayısıyla burada aslında sporcuların hani çekingen kaldığı ve benim en çok aldığım soru herhangi bir yaptığım bir şeyin doping testlerinde çıkıp çıkmayacağı oluyor.
Evet.
Ama bunu garantisini verebiliyoruz. Hani bu doping olarak geçmiyor. Dediğim gibi IV ozon terapisi bile doping olarak geçmiyor.
Peki şu anda tamam, tam cevap verdiğim için soru soruyu açtı. Çok yoğun programlara sahip olan işte futbolcular, olimpiyatlar, şimdi yaklaşan Paris olimpiyatları var.
Sevgi Hocam, oralara giden sporcularımız için dediğin gibi doping testlerine çıkmıyor ama belki güç arttırıcı, belki o yoğun tempoya mesela önerilerin var mıdır senden gelecek olan? Yani bu tedaviler çok iyi olabilir veya belki düzenli alması gereken herhangi bir vitamin. O konuları merak ediyorum.
Orada şöyle yapıyoruz aslında. Medikal detoks ve fonksiyonel check-up paneli dediğimiz bazı kan tahlillerimiz var. Bunu hemen hemen her danışanıma yapmaya çalışıyorum. Çünkü ne kadar o sporcu bazında da konuşacak olursak beslenmesine, antrenmanına dikkat etse de suyuna vesairesine, sonuçta yaşadığımız dünyada hepimiz ağır metalde kapabiliyoruz. Bağırsaklarımızda, sağlıklı floramızda bozulabiliyor. Dolayısıyla onu da bir detaylı tahlili, klasik rutin check-up'ların haricinde bu tarz sağlıklı yaşam tahlillerine tabi tutmak lazım. Ve bunu da yılda bir kez tekrarlamayı önermek lazım. Ve sonrasında akabinde de az önce söylediğim gibi tahlillere göre biraz da bakıp mesela oksijen seviyesi biraz düşük çıktı diyelim. O zaman suyuna bir damla verip daha alkali bir hani oksijen almasını sağlayıp vücudunun daha bir oksijen depolamasını sağlayabiliriz sonuçta. Ya da damardan ozon tedavisi verebiliriz sonuçta. Ya da beslenmesinin içerisine probiyotik katabiliriz, kolajen katabiliriz. Mesela alerjisi olan sporcu yok mu? Belki günlük zerdeçal ya da kurkumin içirmemiz gerekir ona. Dolayısıyla kişiye göre değerlendirip de önerileri vermek lazım aslında. Ama genel geçer baktığımızda evet sporcuların hani eklem sağlığı için ve kandaki değerlerinin iyi olması için bu tarz tedavileri en kötü yılda bir tahlil yaptırıp bir doktor tarafından programa oturtturmaları lazım.
Antrenmanlar veya kamplar öncesi siz böyle sağlık kampı yapabilirsiniz bence. Şu an konuşmalardan o yön bir ilham aldım.
Tabii ki. Tabii ki.
Herkesin de ihtiyacı olabilir.
Hatta hayallerimden bir tanesi öyle bir şeyler yapmak. Nasıl diyeyim? Ha, kampın içerisinde hem benim yapacağım işte bu tarz fonksiyonel tıptan faydalanılacak, gerekirse anti-aging yapacak uygulamaları bir arada yapmak. Artı ben sonuçta insanın güzel görünmesi için iyilik ve sağlık halinin de birlikte olması gerektiğine inanıyorum. İşte bu sağlık halini getirmek için önemli. İyilik hali içinde biliyorsun ki işte bunun içerisinde yoga katılabilir, taoizm katılabilir, başka meditasyonlar katılabilir. Kişinin böylelikle kendini bulma süreci, belki spor anksiyetesi, maç anksiyetesi var. Onları yenme süreci gibi profesyonel spor psikologlarından falan destek alınabilir. Yani çoklu böyle ama çok bilimsel olacak organizasyonlar yapılabilir.
Evet. Erkek hastalar dedin, onu merak ettim. Çok takipçilerimiz de var çünkü işte futbolcular, basketbolcular, eski milli futbolcular, teknik direktörler derken spor sektörüne uzanan erkeklerden nasıl ilgileri oluyor? Biraz önce çekinirlerdi ya, biz nesil önce belki siz daha iyi bilirsiniz çekinirlerdi ama şimdi nasıl, erkekler de rahat mı?
Mesela sana şöyle söyleyeyim. Dudak dolgusu yaptıran erkeği hani sanki başka
Feminen.
Evet, daha feminen ya da daha farklı bir sosyaliteye aitmiş gibi düşünülür. Ama öyle değil. Dudak dolgusu yapılan hani normal straight iş adamı insanlar da var mesela. Bu gerçekten biraz kafa yapısıyla alakalı bir şey ve kendi çevresiyle alakalı bir şey. Ama tabii ki erkeklerin en çok başvurduğu şeyler bunlar değil. Onlar daha çok özellikle saçıyla çok ilgilenirler. Hani saç dökülmesi tedavisi gibi. Evet, kırışıklıkları derinleştiyse onların biraz açılmasını ama kaybolmamasını isterler ki ben de bunun taraftarıyım. Ya da gözaltı torbası oluşmuştur, gıdısı sarkmıştır gibi biraz daha majör diyelim, daha belirgin olan şeylerle ilgilenirler. Ama bir kadın aslında yere gelip şuranın küçücük çizgisini bulur da hani takılır da gelebilir sonuçta, öyle düşün. Dolayısıyla erkekler biraz da majör tarafla, daha büyük olan sorunlarla ilgilenmeye çalışıyorlar. Ama onlar da diğer bahsettiğim sağlıklı yaşam tedavilerine, işte artı cihazla yapılan mesela altın iğne gibi hiç doğallığını bozmayacak sıkılaştırma tedavileri gibi ya da askı tedavisini bile yaptıran hani erkek hastalarımız var. Çünkü onlar da yaşantıları gereği daha iyi gözükmek istiyorlar ama erkekliklerini bozacak, maskülenliklerini bozacak bir görüntü istemiyorlar. Ben de zaten bunu inanılmaz peşinde bir doktorum. Mesela erkek hastanın orta zonu kadından daha zayıf olmalı. O yüzden bu bölgeye neredeyse hiç dolgu koymayız erkek hastada. Sadece gözaltı çizgisi oluştuysa minicik koyarız. Hep köşelere çalışırız. Çünkü erkek hastanın köşesinde mesela daha 90'ı tamamlamayı severiz. Kadında 60 kalmasını severiz gibi proporsiyon, orantı farklılıklarımız var. Bunlara çok dikkat ederek çalışırsak kişinin hem anti-aging'ini hem maskülenliğini pekiştirmiş oluyoruz sonuçta.
Peki gelen yoğun hayatı olan bir erkek hasta veya kadın düzenli mi gelmeli Sevgi Hocam? Yani buna dikkat etmek lazım. İşte botoks yapıldı, daha sonra hemen bir ara sonra.
Onu biz takip ediyoruz zaten açıkçası sistem. Sen mesela senin botoksunu yaptık diyelim. Hemen 6 ay sonra sana bir hatırlatma gelecek. Hani botoksunuz için hani tekrar uğramak ister misiniz gibi asistanım arayacak ve yazacak sana. Bunun gibi bir düzene oturtturuyoruz. Ama bu şöyle oluyor. Neyle uğraştığımıza bağlı. Mesela hastanın aknesi var, rozesi var diyelim. Ya da hiç işlemi yok, ciddi yaş almış, sarkmış diyelim. Dolayısıyla o hastanın ilk önce bir seans seans işlemi oluyor diye düşün. Beklentisi de daha yüksek olursa hastanın cilt kalitesini arttırmak için seans seans işlem yapıyoruz. Ama sonra ben bunu piramit gibi anlatıyorum. Bu piramidin alt tarafı. Bayağı bir işlem yaptık. Gerekirse bir seansta çok kombin yaptık ve devam eden işlemler yaptık. Sonra piramit azalıyor işte. Azaldıkça da biz seni yönlendiriyoruz. 4 ay sonra mesela şu gençlik aşısına gel. Örneğin 6 ay sonra botoksuna gel. 1 yıl sonra tekrarlayacağım şu dolgun var senin gibi piramidi hani daha sonra azaltıyoruz. Ama bir altta bayağı bir çoklu işlem yapıyoruz ilk önce. Çünkü çoğu hastanın genelde bütünsel, yani her şey yapılmamış hasta çok geliyor bana. Bu işlemlere başlamış bile olsa Benim gözümdeki, benim anlayışımdaki o her şey yapılmamış hastayı görüyorum. Çünkü şeye takılıyorum ben. Bazen bir hastanın o görüntüsünü ortaya çıkartmak için komşu bölgenin de işleminin yapılması lazım. Örneğin ben ne kadar incecik bir dudak dolgusu yapsam da marionet kısmı çok derinleşmiş, çenesi çok geride kalmış bir hastanın o dudak dolgusu hani bir başka bu bölgesi hattı iyi olan hasta kadar iyi durmayacaktır. O zaman hastaya diyoruz ki bak komşu bölgeyi düşünelim, onunla birlikte yapalım bu işlemi diyoruz gibi. Ya da hastalar çok basitten şunu söylerler. Tek bir şeyden rahatsız oluyorum. Şuramdaki çizgi ve şuramın sarkması.
<chuckles> Şu an bakıyorum.
Biz de diyoruz ki o senin dediğin tek bir şey bir kere üst bölgendeki yağının azalması, cildinin gevşeyip inmesi, bir sürü sebebi var.
Bir sürü sebebi var yani.
Kas dokunun vesairenin de zayıflaması gibi bir sürü şeye bağlı. Dolayısıyla ne oldu? Tek bir şeyi tek bir yerden bir işlem yaparak çözemeyeceğim. Üstte de çalışacağım, altta da çalışacağım. Gerekirse hem dolgu ya da yağ kök hücre kullanacağım, hem gerekirse cihaz ya da askı kullanacağım. O basit gibi gözüken hani bazen var ya hani tek bir şeye takılıyorum.
Evet, evet.
O aslında senin komple yüzündeki farklı bölgelerin yaş almayla kaybettiği her şeyin sonucu aslında.
Çok güzel anlattınız. Gerçekten ben şu an böyle bazı konuklara şimdi sorduğumuz soru tamam cevap veriliyor ama bu kadar tatmin. Nirvana diye konuştuk ya, Nirvana tatmin seviyesi.
Ha, bu arada o benim hit lafım biliyorsun. Ben önce hastanın yüzüne bakıp ben kendime o nirvanayı, hani o hoşnutluğu hissedeceğim.
Yaşamak.
Hah, imzamı attım, tamam diyeceğim.
İşte Doktor Sevgi Ekiyor.
<laughs>